İyi günler. GURCOM firması olarak 1999 yılından beri yaklaşık 22 yıldır tarım sektörüne yazılım hizmeti vermekteyiz. Bu program Tarım Bakanlığı Bitki Koruma Takip Sistemi BKST ile entegre çalışan karekodlu alış satış iade işlemlerinin hızlı ve kolay kullanımını sağlayan bir ara yazılımdır. Zirai ilaç bayi, toptancı ve üreticilerin kullanımı için düzenlenmiştir. Öncelikle F2 müşteri bilgi girişi ekranından satış yapılacak olan işte çiftçiler, bayi veya işte toptancıların kayıtlarının açıldığı ekrandır. Müşteri bilgi girişi ekranına girdiğimizde ekle butonuna tıklıyoruz. Müşterinin TC numarasını giriyoruz. Ali Candemir olsun. Verilen bu TC numarasının doğruluğunu sorgulamak için TC no sorgula butonuna basarak bu TC'nin bu kişiye ait olup olmadığı ya da gerçek bir TC olup olmadığı sorgulanabilir. Çünkü yanlış girilen TC numaraları satış işlemlerinde hataya sebebiyet vermektedir. O yüzden bu kontrolün yapılmasını mutlaka tavsiye ediyoruz. Kaydet butonuna basarak bu kişiyi kaydettik. Daha sonra F7 mal alış ekranı firmalardan sizin tarafınıza yapılan bildirimlerin listelendiği, alışların kabul edildiği ekran F7 mal alış ekranıdır. Açılan ekranda karekod butonuna bastığımızda sizin tarafınıza yapılan bildirimlerin listelendiği ekran gelmektedir. Buradan gelen bildirime basarak size yapılan bildirimler listelendi. Burada örneğin 24 Şubat'ta Agro Koruma firmasından bu fatura numarasıyla 300 adetlik bir ürün gelmiş. Bu faturanın ayrıntısını görmek için üzerine çift tıklıyoruz ve alttaki ekranda bu seçilen faturanın ayrıntısı geliyor. Örneğin 300 adetlik Agax diye bir ilaç gönderilmiş. Bildirim yap butonuna basarak bu alışın onayı yapılmış oluyor. Bu işlem yapıldıktan sonra hem Gürkom'un raporlarına aynı zamanda bakanlığın stok işlemine onay düşmektedir. Alış işlemi bu kadar. Ayrıca elinizdeki stokların son kullanım tarihlerini kontrol amaçlı program her açılışta elinizdeki ürünlerin son kullanım tarihine yaklaşanları belirlenen gün öncesinden bildirimini yapmaktadır. Örneğin programı baştan açalım.
Örneğin kullanıcı kodu 1, şifresi 11. Programı açtık. Gördüğünüz gibi ilk açılışta program açılmadan önce son kullanım tarihi yaklaşan ürünler gelmektedir. Bu kaç gün öncesinden uyarmasını istiyorsanız programın ayar ekranda örneğin 3 ay öncesine uyarsın derseniz son kullanım tarihine 3 ay kalan veya geçmiş ürünlerin listesini ilk başta görüp ondan sonra program açılıyor. Satış işlemini göstereyim. Satış işlemi de çiftçilere satışların yapıldığı, eğer toptancıysa bayilere satışların yapıldığı ya da bayiden bayiye satışların yapıldığı ekran burası. Satış işlemlerine giriyoruz. Ekle butonuna bastığımızda açılan müşteri listesinden örneğin müşteriyi seçtik. Burada barkodu kısmına gelip satılan ürünün ister palet numarası, ister koli numarası, isterse karekod numarası okutularak satış yapılabildiği gibi ürünün adıyla arama yaparak da satış yapılabilir. Örneğin malatyon yazdım. Burada atıyorum elimdeki stoktaki malatyonların koli paletleri geldi. Buradan karekodu tıklasaydım karekodları da açılacaktı burada. Örneğin bu koliyi sattım. Arkadan malatyonun 800 gramlık olan örneğin şu kolisini de çıkmam gerekiyor. Örneğin iki tane ürün sattım şu anda. Koli. Malatyonun 1 litrelik olan kolisi 20 adetmiş. Diğeri de 800 gramlık olan kolisi 16 adet. Toplam 36 adet. Buradan satış bildir butonuna bastığım zaman yapılan satışların bildirim işlemi gerçekleşmektedir. Örneğin bugün satışı yapılmış 788 tane ürün var. Burada bildirilenler, bildirilmeyenler. Ben buradan satış bildir butonuna bastığımda bugün satışı yapılmış, bildirim yapılmamış olan kayıtlar gelmekte. Buradan satış bildir butonuna bastığım zaman bildirimler gerçekleşiyor. Eğer bunların içerisinde iadeler olsaydı müşteri iade bildir dediğimde iadeler ya da firmalar yapılan iadeler varsa firma iadelerin bildirimi de buradan gerçekleşmektedir. Elimde miadı geçenler, işte bildirilenler, bildirilmeyenler veya tümü dediğimde hepsini burada görebiliyorum. Ya da iki tarih aralığında atıyorum 3 aydır bildirimi satışı yapıp da bildirimi yapmadıklarım veya bildirimi yapılanlar ya da miadı geçenlerin sorgulamasını bu ekranda yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi alış, satış veya ürün kontrolleri, son kullanım tarih kontrolleri bu kadar kolay bir şekilde yapılabilmektedir.